Sen nasıl bir sevdasın böyle? Birazcık özlemeye kalksam seni, hevesim kursağımda kalıyor. Dersimi alıp yokluğundan oturuyorum sessizce yerime. Birazcık hayalini getirsem önüme, kalbim acı notlarını tutuşturuyor elime. Azıcık gözlerini düşlesem ya da bir suç işleyip dalsam maziye, elleri yakama yapışıyor yüreğimin. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Yakınlığın canımı yakıyor, yokluğun çekilmiyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Yüreğim bir cihan harbinde sanki, sana sağır bütün benliğimle. Senin için mücadele ediyorum, görmesem kör, duymasam sağır oluyorum. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Adın dilimi yoruyor, hayalin tebessümlere yol açıyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Dilim adını anmaya korkuyor. Ayaklarım sana gelmeye cesaret etse, dizlerimin dermanı bile kalmıyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Bir hata yapıp seni aklıma getirsem, bütün benliğim karşıma geçiyor. Şu kırılası kalem adını yazmıyor. Bu ölesi sol yanım senden vazgeçemiyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Yokluğun aman vermiyor, varlığın bütün ezberleri bozuyor. Sen nasıl bir sevdasın ki bir cahillik edip senden söz etsem cümle alem bana sırt çeviriyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? İnsan ne yapacağını bilmiyor. Vazgeçsem olmuyor, kabullensem hiç olmuyor. Söyle, sen nasıl bir sevdasın böyle? Varlığınla yaşanılmıyor, yokluğunla baş edilmiyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? İnsan ne yapacağını bilmiyor. İnsan ne yapacağını bilmiyor.